Herkese selamlar arkadaşlar. Şu anda Köln'deyim. Önemli bir etkinlik vardı. O bitti. Eve doğru gidiyorum. Şimdi havalimanlarından dönerken sevdiğim insanlara tabii ki hediyeler alıyorum. İşte o hediyelerden bir tanesi şu anda elimde. Bu özel bir hediye, hem de hikayesi de var. Bunu sizlerle YouTube kanalımda paylaşmak istedim. Aldığım hediyenin markası 4711. Bu bir kolonya. Şimdi kolonya nedir diye pek girmek istemiyorum ama birçok insanın bildiği gibi bir şey değil aslında. Yani kolon yağı diyen var. Yani kolon diye bir şey var. Onun yağı gibi düşünen var. Biraz da alkol var içinde falan diye. Aslında öyle değil. Çıkış yeri burası. Yani Köln. Şu anda havalimanındayım gerçi ama. Ve 4711 bu marka 220 yıldır bu işi yapan bir marka. Ben bunu birkaç sene önce böyle tesadüfen girmiştik. Aileme alayım diye. Bundan bir tane almıştım ama annem inanılmaz sevdi. O gün bugün hep sorar böyle, keşke onu böyle gittiğin yerden bulsam falan diye. Araştırdım. İnternet sitesi var. Yalnız internet sitesi Türkiye'ye gönderim yapmıyordu. Şimdi yeniden Köln'e gelmişken bunu alayım dedim. Mandalinli olanını aldım. Köln suyu olarak da düşünebilirsiniz. 220 yıl önce bu yapılıyor ve neredeyse parfüm kıvamında bir kolonya sevgili izleyiciler. Köln'ün hani İngilizce yazılmış şeklini zaten biliyorsunuz. Kolonya ile İngilizce yazılmış şekilde kıyasladığınız zaman zaten oradan bir çağrışım yapacaktır mutlaka. Gelelim fiyatına. Onu da merak edenler oluyor. Markanın buradan, yani Duty Free'den hemen şu gördüğünüz kırmızı yer var ya, oradan aldım bunu. İki farklı boyutu vardı. Bendeki şu anda 170 mililitre olan. Bunun fiyatı 35 euro. Bir de 50 mililitre olan var. O da yarı fiyatına ama bu da mantıklı geldi bana. Bir de her zaman da yolumuz düşmüyor. Sevgili valideme bunu hediye etmiş olayım. Böyle enteresan bir hikayesi vardı. Bu arada çok güzel bir ev var. 4711 House diye bir ev var sevgili izleyiciler. Köln'e geldiğiniz zaman hani gezecekseniz fotoğrafta gördüğünüz yeri mutlaka gezin. Alacaksanız da oradan da alabilirsiniz. Belki daha ucuza bile geliyor olabilir. Böyle hikayesi olan enteresan bir hediye olunca YouTube kanalımda paylaşayım dedim. Uçak da birazdan gelecek. Bana müsaade. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.